Eğitim setimizin bu bölümünde ise üç D Max'te gelişmiş modelleme teknikleri ve araçlarını anlatacağım. Hatırlayabileceğiniz gibi önceki bölümlerde temel nesnelerin üzerine, yani üç D model nesnelerin, primitif nesnelerin üzerine modifier'ları uygulayarak bunları çeşitli nesnelere, üç D modellere dönüştürmüştük. İşte bunun devamında üç D Max'in gelişmiş modelleme teknikleri ve araçlarını kullanarak modifier'ların haricinde modifier'larla yapamayacağınız modellemeleri gelişmiş modelleme araçlarını ve teknikleriyle oluşturmayı öğreneceğiz. Gelişmiş modelleme ve teknikleri ve araçlarına baktığımızda bir tanesi Edit Mesh veyahut da diğer adıyla Editable Mesh convert edildiğindeki haliyle Mesh nesnelerin özellikle nesnelerin sub-object düzeyinde seçimler yaparak bu seçimlerin düzenleme komutları olan modelleme tekniğidir. Yani alt nesneleri seçilmek suretiyle üzerinde düzenleme yapmayı sağlayan nesnelerdir bunlar. Alt nesne derken kastettiğimiz, yani sub-object derken kastettiğimiz vertex, edge, polygon, element. Hatta bunun farklı nesnelerde farklı türleri de oluyor. Modelleme tekniğine göre değişmekle beraber border mesela e, kenar boşluk, e, iç boşluk olarak da adlandırılabilir. Bunun dışında face oluyor. E, bu şekilde e, nesnelerin alt nesneleri kullanılarak bunların üzerinden düzenleme yapmak suretiyle e, üç D modelleme yapma mantığına dayanıyor buradaki modelleme teknikleri ve araçları. Yani poligonu bölmek suretiyle ondan yeni bir yüzey çıkarmak ve bu yüzeyi tekrar sündürerek, extrude ederek veyahut da farklı teknikler e, ve komutlar kullanarak onu e, istediğimiz e, modele dönüştürme mantığına dayanıyor. Veyahut da vertexleri sündürerek, çekiştirerek, birleştirerek, yeni vertexler ekleyerek bu şekilde alt nesneler üzerinde düzenleme yaparak modelleme yapma mantığına dayanıyor buradaki araçları. Bunun dışında e, diğer bir e, aracımız Editable Poly. Tabi e, Editable Mesh günümüzde kullanılmıyor. Editable Poly popüler olarak kullanılıyor ve sürekli olarak geliştiriliyor. Editable Mesh e, üç D Max'in ilk sürümlerinden beri var olabilen e, yüzey modelleme mantığına dayanan, e, daha doğrusu face model mantığına dayanan bir modelleme tekniği. E, hatta üç D Max'in eski versiyonlarında oluşturulmuş olan birçok e, hazır nesne indirdiğimizde veyahut da internetten indirdiğimiz nesnelerin çoğunun Edit Mesh ile modellenmiş olduğunu göreceksiniz bunları açıp baktığınızda.
Diğer bir e, teknik ve araç ise Editable Poly veyahut da Poly modelleme. üç D Max içerisinde günümüzde en çok kullanılan modelleme tekniği. E, yine az önce belirttiğim gibi nesnenin subobject, yani alt nesnenin düzenleme mantığını içeren bir tekniktir. Bu nesneleri düzenleyerek istediğimiz modellemeyi yapan ve istediğimiz her çeşit modellemeyi, her çeşit eşyayı, ürünü modelleme imkanı sağlayan e, araç ve tekniktir. Bunun dışında Edit Patch model var. Bu da mesh modelleme gibi yüzeylerden e, oluşturabilirsiniz. Fakat yüzeyin kontrolünü spline'lar, yani onun üzerindeki eğrilerle yapılıyor. E, diğer bir avantajı e, diğer modelleme tekniğine göre daha hafızada daha az yer kaplıyor. Ancak günümüzde de yine e, pek kullanım alanı bulmuyor. Yani fazlaca bir kullanım e, alanı bulmuyor. Bunun dışında NURBS modelleme var. NURBS modelleme eğri ve yüzeyleri iterek, çekerek modelleme yapmayı sağlayan bir teknik. E, Primitive nesneleri, yani standart veya extend nesneleri e, bunları convert ederek e, NURBS modellere dönüştürebiliriz. Ve bunların üzerinden e, alt nesneleri kullanmak suretiyle, yani e, edge'leri, face'leri veyahut da dediğim gibi spline'ları kullanmak suretiyle e, artık burada edge yerine spline'lar geçiyor. Bunları hareket ettirmek suretiyle eğrilerden hareketle modelleme yapma mantığına dayanıyor. Şimdi bu dört modelleme tekniğinin birbirinden farklarını görmek adına e, bir tane e, sahneye bir tane elli ellilik bir küp çizdim. Bu küpten e, convert etmek suretiyle nesneler oluşturduk. Bu nesneleri şöyle bir bakalım. E, mesela mesh nesneye baktığımızda mesh nesne seçili olduğunda alt e, bileşenlerine bakalım. Convert editable mesh diyelim. Mesh'in alt nesnelerine baktığınızda element, polygon, face, edge ve vertex alt modu var. Ve bunları convert ettikten sonra e, bu tür nesneleri, e, primitive nesneleri, standart nesneleri convert ettikten sonra yan tarafta görmüş olduğunuz gibi e, hangi e, araca veya hangi tekniğe dönüştürdüyseniz bunlarla ilgili parametreler çıkıyor. Bu parametrelerden bunların üzerinde neler yapılabileceği ile ilgili temel komut grupları var. Bu komut gruplarını seçerek nesne üzerinde istediğimiz üç D modeli gerçekleştiriyoruz. Yine poly nesneye bakalım. Poly nesneyi seçtiğimizde alt seçimlerine, e, sub objects'lerine baktığımızda element, polygon, border, e, edge ve vertex var. Yani mesh'ten farklı olarak burada border var. Açık kalan yüzeylerinle ilgili düzenleme yapmayı sağlayan border. Mesh'te ise burada face seçeneği vardı.
NURBS nesnelere baktığımızda NURBS nesne tamamen farklı. Görmüş olduğunuz gibi nesneyi convert ettiğimizde bu şekilde yüzeylerinde örgü ağlar oluşturmakta. Bu örgü ağlardan hareketle e, surface, yani bunlar her birisi ayrı bir yüzey haline geldi artık. Bu surface e, ve e, eğriler hali üzerinde çeşitli kontroller sağlamak suretiyle bunun e, bu nesne üzerinde düzenlemeler yapmaya, değişiklikler yapmayı sağlayan bir modelleme tekniği. Yine son olarak patch nesneler var. Patch nesne yine kontrolleri NURBS e, nesnenin bir kısmına benzemekle beraber bir kısmı mesh'e benziyor dikkat ederseniz. Element, patch, edge ve handle gibi e, görmüş olduğunuz gibi bunu seçtiğinizde çeşitli e, bu şekilde noktacıklar çıkıyor. Bu noktaları hareket ettiğinizde nesnenin üzerinde eğrileri kontrol etmeyi sağlayan noktacıklar var. Yine vertexlere baktığımızda köşe birleşim noktalarından hareketle nesneyi farklı formlara çekiştirerek e, farklı istediğimiz modeli üretebiliyoruz. Şimdi bu dört e, nesne arasında ve dört e, araç teknik arasındaki farkları anlattıktan sonra bunları nasıl dönüştürebiliyoruz? Ondan bahsedeyim. Yani sahneye ürettiğimiz, eklediğimiz bir nesneyi bu tür bir nesneleri nasıl dönüştürebiliyoruz? Ondan bahsedeyim. Diyelim ki sahneye bir tane box ekledim. Bu box'ı ekledikten sonra e, diyelim ki poly nesneye dönüştüreceksiniz. Poly nesneye dönüştürmek için iki yol var. Birinci yol e, sağa tıklayıp açılacak seçenekten convert yapmak. Nesne seçiliyken sağa tıklıyorum mouse'un sağına ve convert e, seçeneğine geliyorum. Convert alt seçeneklerine geldiğimizde burada Mesh, Poly, Patch ve NURBS olmak üzere dört tane grup var. Bunları bu yolla dönüştürebiliyoruz. Nesne bu haliyle dikkat ettiğimizde Modify tabına geldiğimizde bunun parametreleri saklıdır. En, boy, yükseklik ve segment gibi. Tabi bu nesneden nesneye göre değişiyor biliyorsunuz. Önceki derslerde anlatmıştım. Bu nesnenin parametreleri eğer convert edersek bu parametreler yok oluyor. Yani seçtim, sağ tıkladım, convert, editable poly dediğim anda artık nesne poly bir nesne ve nesnenin bakın modify tab'a geldiğimizde parametreleri, önceki parametreleri yok ortada. Diyelim ki siz bunu yapmak istemiyorsunuz. Nesnenin parametreleri de kalsın ee, ve poly'e de dönüşsün. İkisini de istiyorsunuz. Bu tür durumda ise arkadaşlar ikinci bir yol. Hemen buraya bir tane box daha çiziyorum. Nesneyi hem poly'e çevireceğim hem de buradaki parametreleri de kalsın istiyorum. Buradaki değerleri yüz elli, yüz elli gibi yapayım.
yüz elli gibi yaptım. Bu nesne hem parametreleri kalsın hem de poly olsun istiyorsanız. Nesne seçiliyken sağ tıklayıp convert yapmak yerine Modify tab'a geliyorum. Modify list'ten buradan E harfine basarak Edit Poly'ye geliyorum. Edit Poly'ye geldiğimizde artık nesnenin parametreleri altta görmüş olduğunuz gibi duruyor. Poly nesne olarak artık nesnenin üzerinde de düzenleme yapabiliriz. Nesnenin parametrelerine dokunmuyor bu şekliyle. İkisi arasındaki fark bu. Diyelim ki bir nesne, poly nesnenin üzerinde bu modifier uyguladınız. Modifier'ın etkisini ortadan kaldırmak istiyorsunuz. O zaman nesneyi tekrardan convert edip e, buradan sağ tıklayıp convert edip editable poly yapmanız gerekiyor. Yine diğer bir detay arkadaşlar. Sahneye bir tane box ekleyeyim yine. Diyelim ki bu nesnenin e, alt nesnelerine, sub object'lerine erişmek istiyorum. Yani vertexlerini, e, poligonlarını, edge'lerini kullanmak istiyorum. Ve e, buradaki parametrelerine de dokunmak istemiyorum. Nesne seçiliyken Modify tab'a geliyorum. Modify list'ten buradan Select Modifiers seçeneğinden buradan Poly Select dediğimde e, nesneyi artık e, buradaki e, alt seçim noktalarına erişmek suretiyle düzenlemeler yapılabilir. Mesela örnek veriyorum, poligon olarak seçtim. Buradaki poligonu seçtim. Üstünde yer alan üst yüzeyindeki poligonu seçtikten sonra tekrar Modify liste gelelim. Buradan Extrude modifier'ini seçelim. Face Extrude. Şu şekilde değerini arttırdığımızda seçili olan poligonu üzerinde bu şekilde extrude işlemi yapabiliriz. Eğer polyselect kısmına gelip de poligona gelip buradaki mesela diğer poligonu seçtiğimizde ve face extrude'a geldiğimizde dikkat edin. Bu sefer hangi e, face'i seçtiysek, hangi poligonu seçtiysek onun üzerinde extrude işlemi uygulanıyor. Yani aradaki fark şu arkadaşlar. E, buradaki polyselect komutuyla sub-objects'leri, alt nesneleri seçerek bunların üzerine buna uygun modifier'lar uyguladığımızda da yine farklı modellemeler yapma imkanımız mevcut. Kontrol tuşuyla ikisini seçtim. Face Extrude'a geldim. Bakın ikisini bu şekilde aynı anda extrude yaptı. Gördüğünüz gibi. Yani bu da diğer bir teknik. Böyle düşünebilirsiniz. Poligonu tek olarak seçiyorum. Ve bu şekilde kullanabiliyoruz. Buradaki modify liste yer alan Mesh Select, Patch Select ve Poly Select ile arkadaşlar nesnenin alt seçeneklerine, alt bileşenlerine ulaşarak onlar üzerinde ona uygun modifier uyguladığımızda da farklı modellemeler üretebiliyoruz.